Gerek valiliklerin, gerek de Tarım ve Orman İl Müdürlüklerinin anız yakmayın, anız yakmak hem toprağa hem çevreye zararlıdır uyarı ve yasaklarına rağmen maalesef son günlerde yurdun dört bir yanından anız yangınları haberleri gelmekte. Ancak bu kez Diyarbakır ve Mardin'den gelen anız yangını haberlerinde maalesef can kayıpları da yaşandı. Diyarbakır ili Çınar ilçesi Köksalan Kırsal Mahallesi'nde dün gece geç saatlerde başlayan anız yangını rüzgarın şiddetiyle büyüyerek örtü yangınına dönüştü. Diyarbakır'ın Yaz Çiçeği, Bağrık ve Ağaçsever mahallelerine sıçrayan yangın, Mardin Mazıdağ ilçesi Yücebağ, Şenyuva ve Yetkinler mahalleleri istikametine doğru hızlı bir şekilde ilerledi. Yangınlar, Diyarbakır, Mardin Büyükşehir Belediyeleri itfaiye ekipleriyle orman, jandarma ve AFAD ekiplerinin yoğun çalışmaları sonucu sabaha karşı tamamen kontrol altına alındı. Bölgede soğutma çalışmaları devam ediyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, yangına ilişkin sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, yangın sebebiyle on bir kişi hayatını kaybetti, yetmiş sekiz kişi yangından etkilendi. Şu anda Diyarbakır'da beş hasta yoğun bakımda, dördü entübe durumda. Şanlıurfa'da bir hasta entübe olarak tedavi görüyor. Hastanelerimizde tedavisi süren toplam hasta sayısı altı dedi.